Tamam, çıkın çık çık çık.
Allah'ım.
Çıkma çıkma, aa söyle ben.
Vur elleri ellere, elleri koy bellere, vereceğim kız seni okunan gazetelere.
Balonumu şişirdim, derelere düşürdüm, sizin gibi itlere on kazan yal pişirdim.
Sarı kurdinesiz yapamıyorum sensiz, yılan girsin koynuna nasıl uyursun bensiz.
Gökten uçan kuş mudur, kanadı gümüş müdür? Ben sevdim eller aldı, bu da olur iş midir?
Deriye dalacağım, kuma sarılacağım, kuma sarılacağım. Ettim kendi kendime, kime darılacağım? Tamam, unuttum. İnce uzun boyuna olmuşum hayran hayran. Ben ondan su istedim, o da getirdi ayran.
Elindeki kavalı, çalavalı havalı, çalavalı havalı. Bu yıl da böyle geçti, yüreğimin ne karı.
Evlerinin önü şimadan duşmadan, suyun kapılarını keserdim ışımadan.
Ormandaki tirmidi, anam baban yermiydi. Ettim sevdalıkları, canan gözün kör müydü?
Göreleden al da gel bakır ilistirini, nereden aldın derya elin külüstürünü.
Yaylacıyım yaylacı, çayır kurutuyorum, dalıyorum işlere, seni unutuyorum.
Evin götünde kürek kurudu çat diyecek, ha burada deryacık hırsından pat diyecek.
Talibeyim talibe, geliyorum okuldan, geliyorum okuldan. Öptüm yanacağını, sudan gelirken sudan.
Çekmeciyi çekerim, hani benim şekerim, bir dahaki seneye yar yolunu beklerim. Altın yoldan geçen kamyondur kamyon, oldum beşi kuşağı, yardan ayrılamıyorum.
Mektup yazdım karadan, dağlar kaçsın aradan, bizi kavuştursana yeri göğü yaradan.
Daldım göllere daldım, bir avuç akıl aldım, ben beddua bilmiyorum, seni Allah'a saldım.
Kızıl ağacın dibi bizim içeri gibi, ha burada milletçik kerme sepeti gibi.
İki kuruş on para, gel onu barışalım, hesabına gelirse gel türkü yarışalım.
Gelmiyor aklıma.
Ben çok biliyorum da gelmiyor aklıma.
Cam cama eklenir mi? Cam dibi beklenir mi? Ana ben gidiyorum, giden kız beklenir mi? Ayağında çoraplar, biri yün biri pamuk, yetişemiyorum yere, gidiyor çabuk çabuk.
Gökten uçan kırlangıç, kanadı kılıç kılıç, kanadı kılıç kılıç, seni benden ayıran kangusuna uç avuç.
Kıranı aşamazsın, aldığın yaşamasın, benden başka var ise Allah kavuşturmasın.
Caminin kapısında bak hocaya hocaya, canım seni okuyayım, tez gidersin kocaya.
Giyme beyaz fistanı, üç günde bir kirlenir, aldığın esmer olsun, gittikçe güzelleşir.
Ayakkabı giydiysem tekini giymedim ki, sevdalık ettiysem alırım demedim ki.
Ayakkabı giyerim, üstü beyaz olursa, kaynanamı severim, oğlu güzel olursa.
Tamam. Daha bilmiyorum, tamam.
Ayakkabı.
Tamam, kapat da dinleyelim. Sağlıkla kal.
Canım.